Merhaba arkadaşlar. Bu videom Decathlon'un avcılık ürünleri markası Solognac'ın kırk beş litre X-Access Compact Pack isimli sırt çantası ile ilgili. Arkadaşlar ben kesinlikle avcılıkla ilgilenmiyorum. Ancak köyümüzdeki ekip diktiğimiz yerlere tüm tedbirlerimize rağmen yaban domuzları dadansa bölgemi korumak, savunmak zorunda kalırım. O zaman yapacağım bir şey yok. Kesinlikle kendimi, e, özellikle de bir kanatlıyı avlarken düşünemiyorum. Bu korkunç bir şey benim için. Asla yapmayacağım bir şey. Bu açıklamanın ardından çantanın tüm ayrıntılarını göstermeye çalışayım. Arkadaşlar çantanın ön yüzünde birçok şeyi asabileceğiniz, takabileceğiniz dayanıklı perlonlar var. Örneğin buraya yine Solognac'ın X-Access bel çantasını asabilirsiniz. Buradan geçirip takabilirsiniz. Kolay kolay bu buradan düşmez. Yani buraya zarar vermez yani kesinlikle. Çünkü çok dayanıklı naylon ipler kullanıyorlar arkadaşlar. Evet. Evet. Hemen üst tarafında arkadaşlar adınızı, soyadınızı, kan grubunuzu, e, içeren bir peç yapıştırabileceğiniz bir yer var. Buraya, e, yağmurluğu koyabilirsiniz. Normalde yağmurluk buradaydı. Ancak ben oraya cüzdan falan koyarım diye onu oradan aldım. Normalde bu buradaydı arkadaşlar. Bu şekilde. Ben onu orada tutmayacağım. İçeride tutacağım. Evet. Ön yüzünü göstermeye devam edelim. Arkadaşlar şu alt tarafında, e, yine, e, mat, battaniye falan bağlayabileceğiniz, tutturabileceğiniz dört adet dikili perlon var. Evet, bağlayabileceğiniz uzun perlonlar yok. Ayrı bir malzeme ile buraya onları tutturmanız gerekiyor arkadaşlar. Mükemmel çanta yok. Ee, Yani mükemmelliğe yakın çantalar var diyebilirim. Arkadaşlar alt tarafında kullanılan bu malzeme ile şurada kullanılan malzeme farklı. Bu daha dayanıklı bir kumaş. Onu söyleyeyim. Mesela şuradaki ayrıntıyı bile göstereyim. Şu daha dayanıklı bir kumaş. Bu çok daha az dayanıklı bir kumaş şuradaki. Evet. Şimdi yan taraflarına geçelim. Arkadaşlar suluk koymak için bir cebi var. Şu Nalcani sıfır nokta doksan beş litre suluk buraya rahatlıkla oluyor ki Nalcani suluk epey geniş yani arkadaşlar. dokuz santime yakın bir genişliği var bunun. Evet, bunu buraya koyarız. Evet, düşmeden de durur yani. Kimi çantalarda burası çok alçak. Yapmış olmak için yapmışlar işte böyle. Ama bu iyi idare eder. Düşürmez yani kolay kolay. Evet, yan tarafına arkadaşlar e, mat tutturabileceğiniz veya katlanır sandalyelerinizi e, tutturabileceğiniz yine e, perlonlar var. Bilindik dayanıklı solognac tokaları arkadaşlar. Gerçekten dayanıklı. Yani çanta perişan olsa, artık iyice eskise şu kilitleri buradan keser alır kullanırım arkadaşlar. Gerekirse parakort bileklik örerim bunlarla. O kadar bunlar dayanıklı. Bunlar ziyan edilecek malzeme değil kesinlikle. Arkadaşlar yine e, çantanın içinde taşıyabileceğiniz suluğun borusunun geçeceği bir yer var burada. Öyle basit de bir malzeme değil. Yine esnek ancak e, neopren kumaş arkadaşlar. Sanki neoprene benziyor bu. Dalış elbiselerindeki neopren kumaş, kumaş gibi aynı. Ona benziyor. Evet. Basit de yapılmamış arkadaşlar burası. Evet. E, şimdi şunları bir açalım. Evet, sanırım şöyle son şeyinde bunu da açalım. İyice. Decathlon'un o e, matları buraya sığar diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çok çok kalın olan mat değil de yani normal kalınlıkta olan, e, köpüğü çok kalın olmayan matlar buraya sığar diye düşünüyorum. Sırt çantasının diğer yanını gösteriyorum arkadaşlar.
Burada çantanın içine erişim imkanı sunan bir kapısı var diyeyim size. Cep değil de çantanın tamamına acil bir durumda yukarıdaki fermuarlarla falan uğraşmadan erişebiliyorsunuz. Tamamına buradan. Evet. Bu şekilde herhangi bir şeyi alabilirsiniz. Çantanın dibindeki, e, özellikle çantanın dibindeki bir şeyi almak için burayı kullanırsınız. Ta yukarıdan aşağı karıştırmadan. Evet, bu kullanışlı olmuş. Arkadaşlar bu çantanın e, kapağı diyeyim, alt erişim kapağı süngerli bir malzeme içeriyor. Ezilmelere karşı içindekileri korumak için. Evet. Bu şekilde burası. Bu kullanışlı bir özellik. Evet, aynı şekilde aynı ebatlarda e, matınızı bağlayabileceğiniz perlonlar. Evet, bir tarafına katlanır sandalyenizi koyarsınız. Ee, diğer tarafına işte yazlık olan özellikle çadırınızı tutturabilirsiniz. Veya e, tripod da tutturabilirsiniz bu yan taraf arkadaşlar. Evet. Şimdi çantanın sırta gelen kısımlarını göstereyim. Arkadaşlar çantayı buradan da taşıyabilirsiniz. Ayrıca buradan da taşınabilir. Ee, tüfeğin hani buraya yazmışlar ama tabii bunlar benim için kesinlikle geçerli bilgiler değil. Avcılıkla ilgilenmediğim için, e, avcılık yapmayacağım için tüfeğin e, uç kısmını buraya e, sıkıştırabilirsiniz deniliyor. Tutturabilirsiniz deniyor. Tüfeğin üst kısmı e, oynamasın sağa sola diye. Evet. Buraya da böyle bir şey yapmışlar. Evet, şöyle sıkabilirsiniz. Neyse biz gevşetelim. Arkadaşlar çantanın e, hani teri dışarı kolay atmak için böyle bir kanalı var. E, idare eder diyeyim. Mesela bir de e, Quechua'nın M H beş yüz sırt çantası var. Hemen birkaç önceki videomda vardı. E, onda teri atmak için ayrı bir sistem var arkadaşlar. Sırta temas hiç yok. O, o konuda daha e, başarılı ama bu da e, idare eder diyeyim yani. Ayrıca e, sırt çantanızdaki e, ağır şeyler sırtınızı acıtmayacaktır. Burada e, köpük içeren dört ayrı bölme sayesinde. Bu da iyi bir özellik.
Şurada omzunuza sırt çantanızı daha çok yaklaştırabileceğiniz perlonlar var. Daha düzgün durmasını sağlayacak. Yine buraya gözlük falan asabileceğiniz plastik aparatlar var. İki tarafında da. Evet. Göğüs üstü perlonu, kilidi. Yüksekliği ayarlanabilir. Aynı şekilde buradan. Evet. Arkadaşlar, önemli şeylerden biri de bakın, e, omuzlarınızı kolay kolay acıtmayacak köpük içeren yumuşak askılar var. Bu çok önemli. Bazı çantalarda Decathlon'da sırf yapmış olmak için yapmışlar. Yani omuzu acıtıyor yani. Bu öyle değil. Yeterli genişliğe sahip, yeterli yumuşaklığa da sahip. Evet, e, en önemli özelliklerden biri bir sırt çantasında benim için geniş, kullanışlı cepler arkadaşlar. Bu açıdan bu çanta e, gayet iyi. Buraya cep telefonunuzu, büyük bir cep telefonunu da sığdırabilirsiniz. Ben bu tarafa aksiyon kamera koyuyorum. Bu tarafa cep telefonunu koyuyorum. E, ve pil paketini, power bank koyuyorum arkadaşlar. E, kesinlikle cepleri yeterli. Ayrıca arkadaşlar şunu da göstereyim. Kolayca da böyle su geçirecek malzeme değil yani bu e, ceplerin malzemeleri. Şöyle göstermeye çalışayım. Kolayca su geçirecek bir yapısı yok kumaşın. Ceplerin bir diğer güzel özelliği e, X-Access küçük çantalarla uyumlu olması arkadaşlar. Evet, bu şekilde tutturabilirsiniz. Evet. Ayrıca e, taşıdığınız malzemeler, donanımlar varsa bu açıdan da güzel cepler. Ve evet, bel, bel e, kısmına gelen kilit ve e, perlon bu şekilde kalın. Çok dayanıklı. Buradan ayarlarsınız. Düzgün durması için lastikler de var arkadaşlar her iki tarafında. Evet, yine dayanıklı kilitler, tokalar. Şimdi e, diğer gösterebileceğim özellik şu yan tarafında. Fermuarını açalım. Şu kilitleri de açalım.
Şurası. Şurada biraz sıkışmış sanırım. Orayı açayım. Evet, tamam. Evet. Bakın arkadaşlar, çantanın bu bölmesi körüklü. Genişleyebiliyor. Kilitler o kadar güzel ki. Evet, şöyle altına doğru. Evet, bu şekilde daha da genişletilebilir. Ee, buraya tüfeği yerleştirmek için bir cep yapmışlar altına ama tabii ki e, ben az önce dediğim gibi avcılıkla ilgilenmediğim için burayı başka amaçlar doğrultusunda kullanırım. Mesela fotoğraf çekerken kullandığım, video çekerken kullandığım tripodu buraya doğru salabilirim belki. Evet. Burada yaklaşık yirmi santimlik bir iç cep var arkadaşlar. Bakın, e, dürbün e, takabileceğiniz tripodu koyabilirsiniz falan demişler. Tüfeği yerleştirebilirsiniz demişler. yirmi santime yakın bir ayrı cep. Evet, salması diyebiliriz. İçeri doğru iteleyelim onu. Evet. Pek kullanacağımı sanmıyorum. Ben genelde tripodu yan tarafa götürüyorum. Evet. Şu kısmı açalım. Arkadaşlar, burada sırta gelen kısmın, e, kısmının içinde sert bir malzeme var. Hemen şu kısımda göstereyim. Bakın, sert bir plastik levha var burada. Evet. Aşağı doğru dibine kadar devam ediyor. Dibine kadar devam ediyor. Yani ayrı bir cep gibi de kullanılabilir. İnce bir belge bir şey koymak için falan. Evet, burayı tekrar cırtlarını kapatalım. Şimdi buraya e, günlük olarak da bir dizüstü bilgisayar rahatlıkla sığar. Bayağı büyük, yani on yedi inç bir bilgisayarı buraya çok çok rahat sığdırabilirsiniz. Ve onun işte e, fişini falan hepsini rahatlıkla koyabilirsiniz. Ayrıca düşünülebilir. Evet, iç kumaşları bu şekilde.
Yağmurluk kumaşı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi. Evet, bunu şimdi kapatalım. Evet. Şimdi diğer bölmeyi göstereceğim arkadaşlar. Neyse. Evet. Arkadaşlar bu kısım yumuşak bir kumaş içeriyor. Ön bölmesinin iç kısmı. Çizilebilecek şeyleri korur. Ayrıca içinde bunun böyle ince bir sünger var. Ezilmeyi engeller biraz. Sonra e, iç bölmesinin üst kısmında yine küçük bir cep var. Telefon sığabilir, pil paketi sığabilir, cüzdan da koyabilirsiniz. Yine aynı şekilde aynı kumaştan var. Çizilmeleri engeller. Zaten e, şu kısım arkadaşlar, şöyle açalım. Şu alan parmaklarımın arası yumuşak sünger var arkadaşlar burada. Parmaklarımın arasında, bölmeler arasında ezilmelere karşı özellikle e, faydalı olacaktır. Evet, yine ön bölmede diğer cep. Ben yağmurluğu buraya koyarım. Ha, şu yağmurluğu arkadaşlar gösterelim. Bildiğiniz Decathlon'un yağmurluk kumaşından ama e, avcılık temalı. Bu şekilde parakortlar var arkadaşlar. Çantaya geçirirken kullanabileceğiniz. Evet, yine burada iyice sabitlemeniz için kilitler var. Bunları birbirine geçirirsiniz. Evet, iç kısmında yağmurluğun bu şekilde. Evet, dediğim gibi yağmurluk normalde buradaydı. Kaba bir görüntü veriyor diye ben bunu içe koyacağım, en dibe. Sırtta bir kambur görüntü yaratıyor çünkü. Normalde oradaydı. Evet. Çantanın dip kuma, dibinde arkadaşlar kullanılan kumaş, en dibinde kullanılan kumaş şuradakiyle aynı. Hani yağmurluk kumaşı gibi kumaş. İç astarında.
Şunun hemen altında kullanılan. Yani kolayca böyle zeminden e, su alabileceğini düşünmüyorum. Öyle çok kısa sürede de. Evet. Evet, şimdi burayı kapatalım. Şu körüklü kısım, kısımdan dolayı az kapanırken zorlanıyor. Evet. Arkadaşlar iki tane e, suluk borusunun çıkabileceği yer var. Burada ve burada. Az önce zaten şu kısmı göstermiştim. Tekrar burayı açalım. Evet. Şu kısımda. Evet, bu burayla bağlantılı. Şöyle hemen şurayı açayım. Evet. Evet. Bu sırt çantasının omzunuza aldığınızda solda kalan kısmı ön bölmeye açılıyor suluk e, deliğinin. Bu şekilde. Evet, bir de buradan var arkadaşlar. Yine ön bölmeye açılan suluk deliği. Evet. Şurayı kapatırken biraz sizi uğraştırabilir. Körüklü kısmı. Evet, e, arkadaşlar çantayla ilgili e, verebileceğim bilgiler e, bu şekilde. Yani daha fazla merak ettiğiniz şeyler olursa e, Instagram'dan, Facebook'tan yazabilirsiniz arkadaşlar. E, cevaplarım. Yani görürsem mutlaka cevaplarım. Mesajlara ben mutlaka dönüyorum. Ama hemen anında dönemeyebilirim. Bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar umarım X-Access kırk beş litre Compact Pack isimli e, bu çantayla ilgili bu e, videom umarım bu ürünü araştıran arkadaşlar için e, faydalı olur. Son olarak şunları da göstereyim de arkadaşlar.
Bu şekilde bilgi kartları var. Evet. Evet, umarım faydalı olur. Doğayı koruyan tüm arkadaşlara sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.